Tamam.
Nasıl memleketin hali?
Allah'a çok şükür. Ben emekliyim.
Emekli misin? Kaç para alıyorsun emekli maaşı?
Vallahi emekli parası bir kere parası alıyorum.
Nasıl?
Bir ev kirası parası alıyorum.
Yani
Yani on sekiz lira para alıyorum.
on sekiz lira para alıyorsun.
Yani bir ev kirası değil.
Anca ev kirasına yetiyor.
Ev kirası da yetmiyor. yirmi lira ev kirası, evet.
Ev kirasına yetmiyor. Yaş kaç?
altmış dört altmış beş.
altmış dört altmış beş. Bunları satıyoruz.
Bunları satıyorum. Yemiyorum, nasıl E ne yapayım?
Hiç olmazsa nafakamı çıkartayım diyorsun değil mi?
Ne yapayım? Çocuk okutuyorum.
En son, en son çocuk okutuyorsun.
Evet.
Nerede okuyor çocuk?
Ankara'da.
Hangi bölümde?
Sağlıkta.
Sağlıkta, meslektaş olacak yani. Ben de doktorum biliyorsun.
Öyle, öyle olacak.
Hadi bakalım inşallah.
Sağ ol.
Tek çocuk mu var?
Altı çocuk var.
Altı çocuk. Oh maşallah.
Beşini evlendirdik, birini okuyor.
Diğer... Hadi bakalım inşallah. İsim neydi?
Esat.
Esat.
Evet.
Mersin pazarında Esat abiyle karşılaştık. altmış beş yaşındayım diyor.
Evet.
on sekiz lira kendi ifadesiyle emekli maaşı alıyorum diyor. Ve bu para kiraya yetmiyor diyor.
on sekiz on dokuz yetmiyor.
Çocuk okutuyorum Ankara'da, sağlıkta çocuk okutuyorum.
Mecburiyetten burada çalışıyorum.
Onu da, onu da okutabilmek için ne satıyorsun burada?
Ayran satıyorum, simit satıyorum.
Ayran satıyorum, simit satıyorum.
Buzlar satıyoruz.
Buradan, buradan aslında iktidara o kadar güzel bir mesaj var ki on sekiz lira aldığım emekli maaşı kirama bile yetmiyor. Çoluğumu çocuğumu okutabilmek için, Ankara'daki evladıma helalinden nafaka kazandırabilmek için, temin edebilmek için ayran satıyorum, meyve suyu satıyorum diyor. Ve buradan Ankara'dakilere bir mesaj veriyor. Çalanlara, çırpanlara.
Aynı zamanda da diyaliz hastasıyım hocam.
Bir de diyaliz hastasısın.
Evet. Bak yeni geldim diyalizden.
Diyalizden yeni geldin.
Evet efendim.
Ne zaman oldun diyalizi?
Bugün sabah.
Bugün sabah.
Evet.
E senin yatakta olman lazım, yatman lazım şimdi.
E, yatamıyorum işte. Mecburiyetten yatamıyoruz.
Haftada kaç defa diyaliz oluyorsun?
Üç sefer.
Tık, bak buradan damarın çalışıyor.
Evet burada bir
Sabah diyalizimi oldum. Haftada üç gün diyaliz oluyorum. altmış beş yaşındayım. Böbreklerim iflas etti. Emekliyim. on sekiz bin lira alıyorum. Çocuğumu okutmak için ayran satıyorum. Ve diyalizimi oldum. Kolumu sardım. Geldim buraya diyor. Bu bir Türkiye manzarası ve Ankara'dakilere, çalıp çırpanlara, safahat ve lüks içerisinde yaşayanlara Anadolu'dan, sokaktan, Mersin'den bir mesajdır. Anadolu'nun asil insanları büyük bir mücadele veriyor, hayat mücadelesi veriyor ve Ankara'dakilere bizim halimizi anlayın diyor. Doğru mu?
doğrudur hocam.
Peki. Allah kolaylık versin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.